Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben bu videomda sizlere Brookhaven'daki dev bir güncellemeyi göstereceğim. Yani gerçekten dev bir güncelleme yani arkadaşlar. Sizi kandırmıyorum, gerçekten çok büyük bir güncelleme geldi. Ve bu arada bu son videom arkadaşlar, 20 gün daha video çekemeyeceğim. Bu yüzden yani kızmayın çünkü tatile çıkıyoruz yarın. Yarın tatile çıkacağımız için 20 gün içinde daha video çekemeyeceğim. Sadece bugün çekiyorum. Bu son video yani 20 gün önce. Neyse anladınız siz. Bir de zaten ben başka videomda söylemiştim. VIP server çalışmıyor telefonda. Ben de anlamadım niye böyle. Resmen VIP server çalışmıyor. Neyse boş verin siz. Yeni bir ev eklendi. Gerçekten yeni bir ev eklendi arkadaşlar. Çok garip bir ev ama. Acayip garip bir ev. Agency evi zaten başlangıçta yazıyor. Oyuna ilk girdiğinizde böyle güncellemeler bölümü var ya. Orada yazıyor. Böyle bu evi almanız gerekiyor. Yani Robux'lu değil. Merak etmeyin. En aşağıdaki ev. Zaten biliyorsunuz Brookhaven'da yeni eklenen evler hep en aşağıdakiler oluyor. Şu en aşağıdaki ev. Şöyle çağrıldı. Arkadaşlar bakın, bu ev size çok eski, püskü, berbat bir ev gibi gelmiş olabilir. Ama arkadaşlar bu ev aslında mükemmel bir ev yani. Bu kadar söyleyeyim. Zaten bu evi başka bir YouTuber göstermişti. Ben yine de tanıtayım dedim. Şurada bir kitap varmış. Zaten ben bu güncellemeyi bilmiyordum. Burada kitaba alalım biz bir ilk önce. Girelim şöyle. Tamam. Oturdum. Ya bu ne televizyonsuz bir ev olmuş ya Allah'ım ya. Neyse ya. Gezelim. Şuradaki butona basacağım zaten. Siz merak etmeyin. İlk önce evi bir... Ya arkadaşlar bunun oyunun seslerini kapatacağım ya. Gıcık oldum bu seslere ben. Çok garip sesler var. Pardon. Burasıydı. Ayarlar. Otomatik sohbet çevirisi açık olsun. Açık. Çevrilmemiş mesaj görüntüleme. Çıkış yazı. Ses seviyesi. Tamam. Tamam arkadaşlar, ses kapattım. Çünkü çok sinirlendim. Ya da açacağım ya. Arkadaşlar bu arada bu tamamen kararsızlığımdan bir... <laughs> Ya! Heh. Videoyu uzatmak için yapmıyorum yani ben bunları. Neyse. Tamam. Neyse bakın. Oo. Bir dakika. Nereye düştük biz?
Şöyle. Yeşil oldu. Do. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar bu sesler ne, neyse. Ne yazıyor burada? Do not forget look the yard. Bir şeyler diyor ama neyse. Boş verin siz bu yazıları. Bakın. Şimdi buraya gelince şuradaki el fenerini de alalım biz bari. Şöyle şu şarteli açalım. Aha. Aha. Bu ne ya? Bu garip bir ev yani. Bu şarteller falan. Neyse biz şuradan bir devam edelim ilk önce. Ya bu ne biçim bir ev? Ya bu labirent mi nedir? Aa bunlar ne ya? Arkadaşlar çok korkunç sesler geliyor. Yani durun dinleyin. Neyse siz duymuşsunuzdur zaten ben gezerken o garip sesler ya. Master kontrol. Kontrol yeriymiş. Neyse. Ne yapacağız ki biz burada şimdi ya? Ya tamam anladık. Bu ev labirent evi de biz ne yapacağız yani burada biz? Ne yapacağız ya? Abi ne yapacağız biz burada? Geri geldik. Şuradan devam edelim biz bari. Git git git. Şöyle. Aa, merdiven merdiven. Bu ne? <gasps> Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Uyku tulumu hemen. Buraya girmem lazım. Hemen benim buraya girmem lazım. Eyvah. Evi kilitlemeyi unutmuşum resmen. Neyse. Bir an VIP server'dayım sandım. Bu arada VIP server'lar sadece bilgisayarlarda çalışıyor. Bu da bu Roblox'un çok garip bir şeyi. Ya girilmiyor uyku tulumuyla da. Ne yapacağım? Ben buraya girmek istiyorum ama. Kıracağım mı, ne yapacağım ben? Belki şuralardan falan uyku tulumu koysak geçebiliriz. Şöyle koyulmuyor. Ya başlangıca geri mi döneriz ve şuradan devam edelim biz bari. <coughs> Ya arkadaşlar bu çok garip bir ev ya. Korkunç sesler geliyor arkadan zaten. Çok sinir oldum bu eve ben ya.
Koş koş. Aman. Zaten Agency'nin işi olduğu belliydi. En baştan belli. Yani bu arkadaşlar bakın. Dediğim bu son video, o yüzden biz bu evin sırrını çözeceğiz bu videoda. Çözmemiz lazım. <gasps> Aha. Ahanla bir yer daha bulduk. Arkadaşlar çok gizli odaya gelmişiz. Yay. Bu ne? Arkadaşlar hatırlarsınız bu yer müzede de vardı. Kitabı okutmamız lazım. Aynen. Ne oldu şimdi? Ha? İşimiz bu kadarcık mıydı yani? Kitabı koyduk. Ne değişti ki? Neyse. Devam edelim biz şöyle şuradan. Şöyle inelim. Bir tane daha inelim. Şöyle gidelim gidelim gidelim. Şuradan dönelim. Şuradan dönelim. Yani bu ev bizi nereye çıkaracak hiçbir fikrim yok gerçekten. Bu evde biz ne yapacağız, ne edeceğiz ben bilmiyorum yani. Bu ne? Arkadaşlar burada bir örümcek mi? Örümcek var burada bir tane. Bu ne biçim bir ev ya? Bakın başlangıca geri dönmüşüz. Bu kim? Gel. Gel buraya. Kapıyı kilitledim ben. Dur bakalım sen bir. Arkadaşlar çok sinirlendim şu çocuğa. Git be. Ne oldu? Hı. Arkadaşlar biz bu gizemi çözemeyecek miyiz yoksa ya? Ya. Bakın şimdi ne yapacağım ben? Ne yap? Oh! Ne yapacağım derken arkadaşlar gizli bir oda buldum. Bu ne? Bu müzedeki aynı mı acaba? Ay müze diyorum işte, şu kamp alanındaki arkadaşlar. Siyah, zaten herkes bu bebeği tanıyordur. Yani bu bebeği tanımayan yoktur yani. Tanımayan varsa da yorumlara yazsın. Yorumlarda açıklarım bu bebeği. Yani tanımayan yoktur bu bebeği yani.
Ama bayağı garip bir ev oldu. Kesin. Bebeğin yatağı galiba. Arkadaşlar burası galiba bebeğin evi. Ve arkadaşlar videonun sonunda da ben gösteririm bu bebeğin şu an nerede olduğunu. Şu an nerede olduğunu zaten başka videomda göstermiştim. O videomu izlemeyenler için tekrar gösteririm. O yatılıyormuş. Buraya. Niye şimdi yatamıyorum? Ah yattım. Arkadaşlar bu şey gibi hastanedeki şey vardı ya, hastanedeki yatak. Onun gibi yatıyor bakın. Yani bu bayağı garip bir ev. Hastane mi bebeğin evi mi? Hiç belli değil yani. Bence orası bebeğin evi ve bebek şu anda nerede olduğunu size söylemeyeceğim. Çünkü videoda görün. Hey. Neyse. Ben şöyle bir geçeyim. Ya, bu ev ya her yer birbirine benziyor. Bakın buradan gelmiştik zaten. O sesler ne? Buradan da ineceğim galiba. Aa, burayı bulmamıştım ben. Tamam, farklı bir yerdeyiz. Bu son oda bence. Aa! Kitabımı mı okutacağız yine? Şöyle. O yo. Kitabı da okutmayacakmışız. Şöyle galiba şu fotoğraflara bakacağız. Aa! Git. Ne oldu? Yine geldim abi. Şu fotoğrafa basayım. Ya arkadaşlar ya ben. Neyse. Ya. Ha arkadaşlar bu arada başka bir YouTuber vardı ya gösterdi diyen. O YouTuber yani şu masaya sandalyeleri falan hiç tıklamıyor. Bunlara da tıklanıyor. Bakın. Neyse her şeye tıklanıyor buradaki yani. Şimdi o az önceki o bebeğin şu an nerede olduğunu göstereyim size bari. Şimdi şurayı bir sileyim. Allah neyse. Envanterimi de temizleyeyim böyle. Rahat gidelim. Şöyle bisikletimizi de alalım. Hızlı gidelim. Bisikletimizin rengini de şöyle lacivertimizi yapalım. Çünkü en sevdiğim renk. Tamam, gidiyoruz. Şimdi metroya binmemiz gerekiyor. Metroda çünkü. O bebiş. Gittin gitti gitti bitti bitti gitti baduk baduk. Girdik metroya. Oturalım şurada. Ve şimdi hangisine basıyorduk? Şu galiba. Şu çimenli ağaçlı yer arkadaşlar, basacağımız yer. Şurası yani. Bak şurası. Dokunduğum yer. Tamam. Geldik.
Evet burası. Blake Madison Station. Evet burası. Bu yeşilli yer. Ve buraya gelmemiz aslında. Hey. Udu du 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 du. Tamam, şimdi bu bebişi göstereceğim size. Kamp alanı geldik. Geldik geldik geldik. O bebek şu anda burada. Ne haber bebiş, hayat nasıl gidiyor diyecektim. Yanlış yere bakmışım ya. Arkadaşlar bu bebek şu anda burada demiştim zaten. Bebiş burada şu anda. Uyuyor galiba şu an. Neyse boş verin siz bu bebeği. Arkadaşlar videoyu da bu bebeğin yanında bitireyim. Yani siz kızmayın. Sen neden video atmıyorsun abi demeyin yani. Çünkü tatile gidiyorum, 20 gün olmayacağım ona göre. Yani Eylül'de video çekmeye başlarım. Bu videoda bu kadardı. Arkadaşlar daha fazla böyle video için videoyu beğenin. Beğenmeyi unutmayın ve kanalda abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz. <laughs>